Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Jale. Bugün sizlerle faydası tükenmez bitmez olan pancar salatasını paylaşmak istedim. Sizleri daha çok bekletmeden tarife geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, ilk olarak kırmızı pancarlarımızı güzel bol suda yıkadık. Kabuklarını ben soydum. Şimdi rendenin kalın kısmıyla rendeleyeceğim. Evet arkadaşlar, pancarımızı rendeledim. Şimdi yeşilliklere sıra geldi. Maydanoz, taze soğan, kornişon turşuyu kesmeye başlayacağım. Şimdi kornişon turşularımızı kesiyoruz. Şöyle 5-6 tane ilave ediyorum. Bu arada 3 tane kırmızı pancar kullanmıştım ben. 5-6 tane de kornişon turşu kullanıyorum. Bir miktar da taze soğan kullandım. Bir miktar da maydanoz ilave edeceğim birazdan. Bir kutuda konserve mısır ilave edeceğim az sonra. Maydanozu içine de ilave edeceğim. İsterseniz üstüne de süs olarak da bir miktar kullanabilirsiniz. O sizin tamamen tercihinize kalmış. Şimdi tuzunu ilave yapıyorum. Şimdi nar ekşimiz, şu kadar bir nar ekşisi kullanıyorum. Onu ilave ediyorum. Çok güzel bir aroma, çok güzel bir lezzet veriyor. Kesinlikle bunu katmalısınız. Burada da şu kadarcık sirkemiz var. Elma, üzüm fark etmez. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Onu da ilave ettim. Zeytinyağımız var. Şu kadarcık. Bunu da ilave ediyoruz. Şimdi bir kaşık kadar da limon suyu ilave ettim. Ve karıştıracağım. Evet, şimdi süsleme aşamasına geldik. Böyle arzunuza göre istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle mısır tanelerinden ayırmıştım. Bu şekilde süslemeyi tercih ettim. Devamında kornişon turşularla da tekrardan süsleyeceğim. Bu şekilde.
Şimdi şöyle kornişon turşuyla şöyle kenarlarını süs amaçlı şu şekilde süslüyorum arkadaşlar. Süsleme işi tamamen size kalmış. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Siz arzunuza göre yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte buluşmak üzere. Afiyet olsun.